Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay'ın eşi Güneş Atay'la birlikte katıldığı Kızılcaköy Pazar Yeri'nin açılışına belediyenin meclis üyeleri, muhtarlar, siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek odalarının temsilcileri, pazar yerine kavuşmanın sevincini yaşayan Kızılcaköy Mahallesi sakinleriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Efeler Belediyesi Kent Orkestrası'nın mini bir konser verdiği törende zeybek gösterisi yapıldı, türküler söylendi. Törende konuşan Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, Kızılcaköy Mahallesi'nin jeotermal enerji santrallerine karşı yıllardır verdiği halk mücadelesine değinerek söze başladı.
Olmamızın bir temel nedeni var. Bu köydeki insanlarımız, özellikle de kadınlarımız çok duyarlı bir davranış içerisine girdiler. Jeotermalden milyon dolarlar kazanmak isteyip de bizi zehirlemekle görevlendirilmiş gibi olan o şirketlere karşı burada ruhsat almamaları için büyük bir mücadele verdiler. Hepsini yürekten alkışlıyorum. Kadınlarımız çalışmalı, ekonomik özgürlüklerine kavuşmalı. Kadınların mutlu olması demek, ailenin mutlu olması demektir. Ailenin mutlu olması demek, toplumun mutlu olması demektir. Bugün de burada bunu gerçekleştiren bir anlayışla söz verdiğimiz bir şeyi gerçekleştiriyoruz. Bu mücadeleyi yapan kadınlarımızın o emeğinin, o inançlarının bir karşılığı olsun istedik. O karşılığı da Kızılcaköy'ümüzün bu organik pazar yerinin açılması ve halkımızın buradan yararlanmasını istedik. Bu pazar yerinin Kızılcaköylülerimize, kadınlarımıza, erkeklerimize, Efeler halkına hayırlı olmasını diliyorum.
Açılışta Kızılcaköylü kadınlar adına kürsüye çıkan Fatma Orbay şunları söyledi.
Köyümüzün bugün çok güzel bir günü. Başkanım, söz verdiniz, sözünüzü tuttunuz. Şimdi sıra bizde. Biz de söz veriyoruz. Kızılcaköy'ün bu pazar yerini en güzel şekilde devam ettireceğiz. Size yürekten teşekkür ediyorum.